Çok merak ediyorum. Acaba bol bol sebze yiyen gerçekten güçleniyor mu? Brokoli, havuç, kabak. <laughs> Bunların hepsini yiyeceğim. Ondan sonra dünyayı ele geçirmek için yeterince güçlü olacağım. <laughs> Baykuş kız, bugün yemekte ne var? <laughs> Bugün size sebze graten yapacağım. Hem lezzetli hem de sağlıklı. Ben hemen bahçeye gidip sebze toplayayım. Oo, çok severim.
Ha? Oo.
Oo, ben şimdiden çok acıktım.
Arkadaşlar, tarlada hiç sebze yok. Biri çalmış.
Ne? Çalmış mı? Gecko atla. Hırsızı bulalım.
Ben sizi havadan takip edeceğim.
Oo, şiştim. Patlamak üzereyim. Daha fazla yiyemeyeceğim. Aa, aa, aa. Bakalım işe yaradı mı? Aa. Hey, ileride biri var. Ha? Joker, burada ne yapıyorsun? Yoksa sebzelerimizi sen mi çaldın? <laughs> Evet, ben çaldım. Hepsini yedim ve çok güçlendim. Bana artık hiçbir şey yapamazsınız. Size artık ne kadar güçlü olduğumu kanıtlayabilirim. Aa, aa, aa. Aa, kedi çocuk, bir şeyler yap.
Bu Joker. Nasıl bu kadar güçlü olabildi? Hemen bir şeyler yapmalıyım. Bu onu durduracaktır.
<laughs> Aa, hey! Buradan bir an önce çıkmalıyım. Sonunda. Ha, yakaladık seni. Ee, ne oluyor?
Ey! Joker'e ne olmuş böyle? Aa, yapma! Arkadaşlar, Joker'i bilim adamlarına teslim etmeliyiz. Bence ne olduğunu güzelce bir incelemeliler. Aa!